Herkese merhaba arkadaşlar. Sun Akademi'den merhaba. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için düzenli olarak buluşuyoruz. Bugün de Japonya'daki dil okulu ISI'ın evet, Shibuya şubesindeyiz. Ve Selina Hanım da bize bu okulla ilgili detaylar hakkında bilgiler verecek. Öncelikle bu okul çok farklı ama farklılığı neden kaynaklanıyor? Ayrıntıları Selina Hanım'dan dinleyelim.
Hı hı.
Evet, merhabalar Selina Hanım.
Merhaba tekrar.
<laughs> Bize anlatır mısınız?
Hı hı.
Bu okulun diğer okullardan farkı ne? Biz şimdi neredeyiz?
Şu an Shibuya kampüsündeyiz. Shibuya kampüsünde sadece kariyer Japoncası var. Yani Japonya'da iş bulmak isteyen öğrenciler Shibuya'yı tercih edebilirler.
Hı hı, harika. Programların özellikleri nelerdir? Biraz ondan bahsedelim. Kariyer Japoncası ne demek? Hangi tarz öğrenciler bu programlara katılabiliyorlar?
Hı hı.
Belli bir yaş standardı var mı? Sınırlaması var mı? Belli bir çalışma deneyimi arıyor musunuz öğrenci kabullerinde?
Hı hı.
Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii buradaki kariyer programı yine Takadanobaba'daki kariyer programıyla aslında aynı. Kariyer programındaki aslında yani ileride öğrencilerin bulacakları işler çoğunlukla işte bizim beyaz yaka dediğimiz ofis işleri oluyor. Öğrenci eğer o tarz bir iş bulmak istiyorsa Japonya'da iş bulma sürecinde öğrencilere yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Öncelikle kariyer programları için öğrencilerin Türkiye'de bir lisans mezunu olması gerekiyor.
Evet, evet.
Evet, ön lisans mezunu öğrencileri de kabul edebiliyor musunuz bu programlara?
Hı hı. Bu programa sadece 4 yıllık lisans mezunu öğrencileri kabul ediyoruz. Burası bir kariyer okulu aslında. Öğrenciler üniversiteden mezun olup direkt de buraya gelebilirler. Herhangi bir iş geçmişi, tecrübesi şartı aranmıyor. Tek şart dediğim gibi 4 yıllık lisans mezunu olmaları gerekiyor.
Bu çok güzel. Aynı zamanda yeni mezunsanız ve iş hayatınıza Japonya özelinde başlamak istiyorsanız bu başka ülkelerde de aynı şekilde çalışma izni gibi değerlendiriliyor ama aynı şekilde Japonya'ya gelip hem kariyer Japoncası öğrenip hem de aynı şekilde çalışma hayatına adım atabileceğiniz güzel bir başlangıcı Tokyo'da yapabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sadece şunu eklemek isterim. Burada hem part-time çalışarak iş tecrübesi de edinebilirsiniz. Aynı zamanda Japoncanızı geliştirebilirsiniz konuşma özellikle. Ve aynı zamanda dil okulundan sonra tam zamanlı bir işe geçişinizi de burada sağlayabilirsiniz.
Harika. Peki Selin Hanım, okul olarak öğrencilerinizde iş bulma noktasında yüzde kaç oran veriyorsunuz genellikle?
E, Kariyer programımızın aslında bu konuda oranı %98, gayet başarılıyız diyebilirim. Türkiye'den de çok başarılı öğrencilerimiz oldu. Örneğin mühendis bir öğrencimizi Japonya'da yine çok bilindik, iyi bir firmaya yerleştirdik. Yine mimar bir öğrencimiz Türkiye'den burada iyi bir mimarlık şirketine girdi. Yani Türkiye'den de böyle güzel örneklerimiz mevcut.
Şimdi bahsettiğimiz konu kariyer olduğu zaman acaba öğrencilerin ekstra bir dil olarak İngilizce bilmesi ve buraya gelip ekstra olarak Japonca öğrenmeleri iş bulma noktasında öğrencilere avantaj sağlıyor mu, yoksa başka herhangi bir dil bilmeden direkt olarak Japonya'ya gelip de bu bahsettiğimiz prestijli şirketlerde iş bulabiliyor muyuz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki hani ekstra bir dil bilmek, İngilizce bilmek çok büyük bir avantaj. Ama öğrenci İngilizce bilmiyorsa da, Japonca da henüz hiç bilmiyorsa buradan buraya gelip sıfırdan Japonca'ya başlayıp sonrasında Japon şirketlerinde çalışabilir.
Hı hı. Peki bunun süresi kaç yıl olmalı? Bize ne tavsiye edersiniz?
Eğer sıfırdan başlıyorlarsa tabii ki 2 yıl kadar bir zaman alacaktır. Bu yapacakları işe göre de değişiyor aslında. Eğer burada çok fazla Japonca gerektirmeyen, işte İngilizce hatta Türkçe bile kullanabilecekleri bir iş yaparlarsa o zaman eğitim süresi Japonca için daha kısa da olabilir.
Anladım. Selin Hanım, bize kısaca Japonca'daki seviyelerden bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Japonca'nın seviyelendirilmesi aslında Avrupa dil standartından biraz farklı, hatta çok farklı. Avrupa dil standartında bildiğiniz gibi 6 seviye var. Fakat Japonca'da bu 5 seviye. Bunlar N1'den başlıyor ve N5'e kadar gidiyor. N1 en üst seviye Japonca, N5 en alt seviye Japonca. Bir öğrenci yani her 3 aylık kurda bir seviye atlamış oluyor. Fakat bununla birlikte bunun resmi bir sınavı da var. JLPT denilen bir sınav. Ona da girmesi gerekiyor.
Hı hı, anladım. O zaman eğer bir öğrenci akademik Japonca öğrenmek istiyorsa başlangıç seviyesini öncelikle bitirecek.
Evet. Hı hı.
Yani 6 aylık eğitimi öncelikle bitiriyor.
Evet.
Genel Japonca kursunu almış oluyor. Japonca nedir, alfabesi nedir, kuralları nedir bunu öğrenmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Sonrasındaki orta seviyeden itibaren daha çok kariyer odaklı Japonca'ya yönleniyorsunuz ve burada aynı zamanda birebir danışmanlık da alıyorlar, öyle mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, yani hem akademik programda hem kariyer Japoncası programında kendi ileride yapmak istedikleri şeye yönelik bir destek alıyorlar okuldan.
Hı hı.
Kariyer programında mesela öğrenci sıfırdan Japonca'ya başlasa bile Aslında iş arama sürecine de yine o noktada başlamış oluyor. Yani önce biraz Japonca öğreneyim sonra iş arayayım derse hem vakit kaybetmiş oluyor. Hem de okulun desteğiyle birlikte aslında en baştan itibaren o iş arama sürecine de başlamış oluyor. Yani öğrencinin geçmiş tecrübesine ve ileride yapmak istediği işe bağlı olarak örneğin öğrenciyle iş ilanları paylaşılıyor. Ona uygun olan ilanlar paylaşılıyor. Hem öğrendiği Japonca yine iş Japoncası hem de işte mülakatlarda nasıl konuşulur, nasıl Japonca CV yazılır bunun da eğitimini almış oluyor.
Anladım, harika. Evet arkadaşlar, yani eğer siz de Japonya'da Japonca öğrenmek istiyorsanız ve hızlı bir şekilde engellere takılmadan iyi şirketlerde iş bulabilmek istiyorsanız o zaman bizim size tavsiye edebileceğimiz program Kariyer Japoncası olacaktır.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar buraya girdiğiniz zaman göreceksiniz ki burada bir iş hayatını hissediyorsunuz. Tamamıyla buna göre dizayn edilmiş. Biz aynı şekilde buradaki
Sıralarda yine ona uygun.
sıralarda içinde aynı şekilde bu iş hayatını akıllı sistem tahtalarla birlikte ve aynı şekilde her duvarın rengi de farklı bir noktada, manzarası çok güzel ve merkezi bir konumda.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu okulun bulunduğu yerin adı neydi?
Burası Shibuya Harajuku bölgesi. Japonya'yla aslında Japonya ilgisi olan kişiler de bileceklerdir. Çok hareketli bir bölge, turistik açıdan çok zengin bir bölge. Onun dışında aslında okuldan sonra öğrencinin yapabileceği çok fazla aktivite var. Yine kolaylık açısından da yine çok fazla seçeneğin olduğu bir bölge diyebiliriz.
Evet, yine aynı şekilde ulaşım yerlerine oldukça yakın, yürüme mesafesinde rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir bölgede Japonca eğitimi alabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Şundan da bahsetmek istiyorum. Az önce sınıftan bahsettiniz. Burada gördüğünüz gibi sıralar sadece tek bir sandalye sisteminde ve hareket edebiliyor. Hem bir yetişkinin rahatça kullanabilmesi için tasarlanmış. Çünkü burası kariyer programı olduğu için öğrencilerin yaş aralığı da biraz daha yüksek. Hem bir yetişkinin daha rahat etmesi sağlanıyor. Diğer sıra düzeninden farklı buradaki sınıf sistemi. Aynı zamanda burada çok fazla grup projesi yapıyorlar. Yani bir öğrenci işte sınıfın diğer ucundaki arkadaşının yanına giderken de hani kendi eşyasını, sırasını çok rahat bir şekilde hareket ettirmiş oluyor. İşte grup projeleri örneğin Bir şirket gibi bir mizansen yapıyorlar. İşte sanki bir şirket çalışanıymış gibi işte bir proje üretiyorlar, onun sunumunu yapıyorlar.
Hı
Bu gibi aslında ders içinde çok fazla aktiviteleri de var.
hı. Evet, harika. Yani aslında biraz daha grup çalışmasını önceliklendiren, proje bazlı eğitim alabileceğiniz ve bunu Japonya'da Japonca öğrenirken iş hayatına dair bilgilerinizi de artırabileceğiniz bir program, Kariyer Japoncası kursları.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama hemen şundan da bahsetmek istiyorum son olarak. Kariyer Japoncası kursları için başvurular hızlıca doluyor mu?
Hı hı.
Kontenjanlar ne durumda?
Hı hı.
Bunlar hakkında kısaca bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, bu program çok fazla ilgi görüyor. O sebeple başvurular çok önceden bitiyor. Kontenjanlar doluyor. Örneğin şu an biz aslında Temmuz dönemi için öğrenci kaydı alıyoruz ama bu kampüste örneğin maksimum kapasiteye çoktan ulaştık. O yüzden en yakın Ekim döneminde başlayabilirler.
Hı hı. Peki genel olarak yalnızca bu dönem için değil, tüm dönemler için kapsadığımız zaman eğer bir öğrenci kariyer Japoncası eğitimi almak istiyorsa bizimle ne zaman iletişime geçmeli?
Hı hı. Normalde aslında en az 6 ay öncesinden işlemlerine başlaması gerekiyor. Dediğim gibi bu kampüs için, kariyer programı için çok fazla ilgi olduğu için de yani eğer en ufak bir düşünceleri varsa işte ben Japonya'da ileride çalışabilirim, işte orada yeni bir kariyere başlayabilirim gibi düşünceleri varsa aslında şimdiden iletişime geçmelerini tavsiye ederim.
Evet. Çok teşekkür ederiz Selina Hanım.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bugün size Japonya'dan ISI Dil Okulu'ndan ve Kariyer Japoncası kurslarından ve dersliklerinden bir röportaj yapmak istedik. Eğer sen de Japonya'da kariyer Japoncası kursları almak istiyorsan ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için benimle iletişime geçebilirsin. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.